Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bir video öncesinde bir arkadaş atletle aç demişti. Ha, aha da atletle açıyorum. Bagjanamu'nun 73. bölümündeyiz. İnşallah bu askere gitmeden önce atacağım son oyun videosu olacak. Bir tane de ufak açıklama atacağım. Şu anda kor kasmaya geldim. Simyamın 11 dakikası var. Dedim hemen elle müdahale edeyim. Oto hava bırakınca 8 kor kasması bir 15-20 dakika bazen sürebiliyor. Belli olmuyor düşmesine göre. Dedim simyanın süresi bitmesin. Elle bir müdahale edelim. Hemen korumuzu kasalım. Üzerimde kırık ya. Böyle çok rahip birikirse sıkıntı olabiliyor. Hemen ETP'mizi kasalım. İnşallah geçen video biraz şey gibi oldu böyle. Nasıl anlatayım? Biraz kısa oldu. Yalan yok. Çünkü yapacak bir şey bulamadım. Bir de gidiyorum diye bir şeyler şey yapamadım açıkçası. Oluşturamadım diyeyim. Bu video inşallah son video. Biraz daha güzel uzun veda edebiliriz adaya. Zaten kısa sürede geri geleceğiz. İşimizi gücümüzü inşallah kurup devam edeceğiz. Ben ETP'mi bitireyim. Aşağı inelim. Kahraman atımıyla başladık. Bir 10 KG'ya bozladım. Üzerimde de 500 vardı. Çok zorladı. Parçayı 18 denemede attım toplamda. Silah iyi geçti ama kask zırh bayağı zorladı. 9 KG'ya harcadım ey maşallah. Arkadaşımız hayırlı olsun, güle güle kullansın. Dedim ki bu itemler lanetli mi? Ucuza aldım dedi. <laughs> Satanların içinde kalmış herhalde. Muhtemelen öyle oldu. Şaka bir yana hayırlı olsun tekrardan. Öyle videomuzun hazır en başındayken biz 4 pazarımızı da bir gezelim o zaman. Satışlara bakalım. Şuradan demin bir 4 won aldım arkadaşlar. Burayı da böyle birazcık çeki düzen vermiştim ben. Biraz dağınık duruyordu. Böyle en azından hizaladım. Paramızı alalım buradan. Kastım ışıklarını da 2 eventten hep buraya koydum. Gideceğim ya zaten. Bir dahaki ayın eventi ne zaman bilmiyorum. Göremeyeceğim zaten. 4 won'u attım o yüzden gider muhtemelen. Geldik Rim'in gulüne. Bunun ismi çok güzel oldu vallahi ya. 169 won bir satış olmuş. Çok güzel. Bunu alalım üzerimize. Bu 5 won da burada kalmış. Niye bıraktıysam. Bunları ben aktarayım. CH3 yalnız çok güzel. Lag yok ya. Süper. Şöyle Kuru soğanın pazı... Oha. Bu ne lan? Kuru soğan bir çığır açmış. Çok güzel satışlar olmuş. Mükemmel. Bilmiyorum vallahi abi. Kızmayın. Bilmiyorum. Ne satıldığını bilmiyorum. Bir düşündüm de bilmiyorum. <laughs> Ne yapayım. Kolyeyle bilezik gitti kesin ama. Çünkü ben böyle dizerim itemleri. Bilezik gitmiş. Kolyede de boşluk var. Tılsımları da buraya dizmiştim bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum yani. Silah milah bir fikrim yok ama güzel satış olmuş. 4 pazarı tutamam inan ki. İşten yeni çıktım. Hani artık bir bahanem yok ama hani son 5 gün kalmış, sonra yine işe gireceğiz dönünce zaten. O yüzden pazarın hesabını tutamıyorum. Hani rahat 30-40-50 dakikamı alır çünkü. Fotoğraf çek, tespit et, kaç won olduğunu bul. Yani her gün 50 dakika bir saat mesai harcamak gerçekten gereksiz olur. Hani işim bu olmadığı için gereksiz olur. Yoksa güzel tabi. Ben de isterim izlerken kendim izliyor olsam. Ben de zaten video izlediğim için. Şöyle şamana geçelim. Bunları bu videoda basacağız bu arada. Ayışında düşürdüklerimiz. Bir tane 9 yapabilirsek. Biraz zor ama 1.5 won'a falan satarız. Şamanın pazarını açalım. Burada da 298 won bir satış oldu. Burada bir tane giden itemi biliyorum. 19 won aldığımız bir şaman zırhı vardı. Onu 35 won'dan sattım. Biraz uygundu. 40 won'dan başlıyordu. Söylemiştim zaten. Haricinde şöyle kırmızı şans kutuları aldım. Kaydı gelsin.
Evet, tanesini 45'ten bir tanesini de 50'den aldım gördüğünüz gibi. Şu gaya satılmadı. Bunu ben demin aldım. Savaşçı okuttum. 10k gaya vardı. 10k gayayı aldım. 9k'sı gitti zaten. Bayağı harcadı. Biraz zorlayınca kahraman şeyini bitiriyor ama gene 5'i geçmediği takdirde iyidir. Yine 6'ya geldi ortalama. Parayı çektik, gene bizim 1250 wonumuz oldu. Kardeşim ben parayı bitiremiyorum. Geçen videonun yorumunda Emre Usta yazmış. Biraz fazla ticaret yapıyorsun diye. Parayı bitirmek için yapıyordum. Olmadı fazla göstermem ya da kısa gösteririm. Çünkü bu video biraz güzel olsun istiyorum. Son video. Devam edelim bakalım. Ha pardon, bu arada parayı gene almayı unuttum. Savaştaki parayı almayı unutmuşum. 1410 wonumuz oldu. Yarın bir check-up'ım var. Şimdi erken yatacağım. Biraz da başım ağrı girdi. Dedim işten çıkmadan randevu almıştım. <laughs> Özel sağlık sigortasından bir tane check-up hakkımız vardı. Dedim bir baktırayım. İdrar, kan, EKG bir sürü şey söylediler, yapacaklar. Onu da yaptıracağım. Şimdi yatacağım. Kral setleri de birikiyor bu arada. Çarı şimdi otomatik yapa bırakacağım. Bunları da gitmeden oynayacağım. Benim siteler olduğunu duydum. Ya biliyorduk, duyduk derken gördüm zaten. Ama benim bir oynama taktiğim var. Öyle oynamayı düşünüyorum. Bakacağım hangisi daha kolaysa. Herhalde bu burada bir 140, en fazla 140 birikir. Onları o şekilde oynayacağım. Ben kırmızı, mavi ve mor potlarla oynuyordum. Bizim CH'mize çöktükleri için CH2'ye sadece yine CH4 kaldı. Yine CH4'e geçeceğim. Yapacak bir şey yok. El mahkum. Sarılar biraz ezik maalesef. <laughs> Keşke sarıya geçmeseydik ama geçtik artık. Loncalar burada, her şey burada, yapacak bir şey yok. Çok göstermeyeceğiz dedikten sonra ben şöyle 4 parça item aldım arkadaşlar. Biri de şöyle. Direkt şuraya koyabiliyoruz mu ya, merak ettim. Bak olmuyormuş, görmüş olduk. Kırmızı pot alırken de deneyebilirdik ama böyle denedik. Şöyle iki parça item aldım arkadaşlar. Bunları 45 won'dan aldım. Bir tanıdık da o yüzden çok uygun almadım. Bunu 20 won'a aldım. Bunu da zaten 144'e aldım. Bakalım bundan 12-13. Bunlardan toplamda bilemiyorum. Bunları biraz pahalıya aldım. Bundan da bir 30 won falan karımız var inşallah. Pazara atalım. Arkadaşlar şöyle bir item alıyoruz. Birazdan da güzel bir test yapmayı düşünüyorum. Şöyle 45 savunma, 1005 CP, 11 beceri, 11 büyü, soylu bir ninja zırhı. 440 won'dan aldık. Arkadaşıma şöyle hayırlı olsun yazayım ben. Güzel item. Beci zaten bir ama büyüsü de çok kırık ama efsunları, STR'si, artısı vesaire soylu olması çok değer katar. Buradan güzel bir karımız var. Bir tane titan sattık az önce. Arkadaşın gözü takılıyormuş. Ona 4 won bir indirim yaptım. Çekti. Ya bu titan için herhalde 10-15 abone kaybettik. <laughs> Ya bir arkadaş yazdı. Elementerci, tamam mı? Yani görüyorum. Yanımda Otoav'da. 2 won indirim yapar mısın dedi kısacası. 2 won düşünü teklif etti. Dedim ki 25-30 won zaten 10 yarı 10 blok. Bu kalkan 12 yarı 11 blok 8 güç 4 çeviklik. Ucuz zaten dedim. İndirim yapmayacağım dedim. Adam dedi ki Seni engelliyorum. Herkese indirim yapıyorsun. Eşe dosta söyleyeceğim. Şey duruyor. Fotoğraf aldım. Şey duruyor. Yalan yok. Ondan sonra dedi ki bak daha da şey dedi de. Herkese yapıyorsun, bana yapmıyorsun. Element soruyoruz. Element atıyorum diyorsun ama yok diyorsun. Senin videoların hepsi yalan. Lan oğlum ne oluyor lan? 2 won için mi? Dedim 2 won postalarını atayım tam dedim, beni engellemiş. Neyse o belalı kalkandan kurtulduk. Arkadaşa hayırlı olsun. Şunu da şöyle koyalım. Bunu pazara atacağız. Şimdi gidelim, ben biraz bakayım, bir varsa biraz daha zehir alayım. Zehir basalım. Bunları geçen sunakta düşürmüştük ay ışığında. Artı basma malzemelerini aldım. Şöyle 75 won'dan da item alıyorum. Zehirlerde biraz daha sayıyı arttırdım. Malzemeleri topladım. Savaş sembolü uçmuş ya. Pardon, yeti posta artılı. Acayip uçmuş. Bir tanesi de pazarı kurmamış. 75 won'a şöyle bir tane 40 STR 20 eşyalı bir abo. 35 ort 10 kritik 50 STR 10 ateş. Yarı insan yansıtmalı bir KDP. Dersem 803 15 blok bir kaplan kalkan 15 ateş 5 saldırı hızı artı 8 korku. Bilezik güzel 40 STR üstü çok önemli değil artı 9. Şöyle 7-8 onluk bir tane kolye. Başka bir şey var mıydı? Bu kadardı zaten. Bunları aldık. Çok manidar bir şekilde teklif verip alamadığımız lonca arazisinde silah satıcısı kurmuşlar. Oraya geldim. Bunları bir basayım, 21 tane var elimde. Bakalım kaç tanesi 8 olacak. 9 denerken geleyim. Nedense çok iyi geçti. Şöyle sonuncuyu da beraber basalım arkadaşlar. Ya ortalama artı basma parası, silah parası 120 M falan. 6 tane geçirdim. Tanesi bir bommuş. Bir buçuğa kadar çıkmıyormuş. Yani bir taneden fazla geçirsek kar. Tabi bir tane bile büyük bir şey. Denemeye başlayalım bakalım. Totem, DC, D. Bak hatta D deneyelim. 62. 9. Bak. 9 yani daha ne yapalım. Hiçbir şey fark etmiyor. Her türlü yaktı mı yakıyor. Zaten zamanda bayağı 75 tane artı 7 bilezik almıştık. 65 miydi? Bayağı yakmıştı. Bir tane geçir bari be kardeşim. Çok yaktı ya. Ulan yerimize çöktün, silahımızı yakıyorsun. Kel demirci. Benim de saçlar dökülüyor da. Dalga geçmek için söylemedim. Başımıza gelmesin. Bir önceki videonun yorumuna birisi yazmıştı. 10 tane antika yakut al. Gitmeden simyacı sana bir kıyak yapacak, geçirecek. Öyle bir şey yazmış. Tam kelimelerini unuttum ama geçirecek yazmıştı. Bakalım geçirecek mi? Buraya ortalama 33-34 won verdim. Haydi bakalım. Bayağıdır antika basmıyorum. Birinciyle başladık. Yaktı şöyle. İkinci yaktı. Şöyle bir kapatıp açalım, bir şeyler yapalım. CH'yi mi beğenmedi? Ne yaptı? Bir tane geçirmeyi başardık. Bir tane daha geçirmeyi başardık. Hadi bakalım. Bir tane daha geçirdik. Evet, ufak bir yemek molası. Son simyayı basmadan yemeğe çıktık. Hemen sonuncuyu da deneyelim. Aslında bıraksak çok güzel kârdaydık. Şöyle deneyelim. Oo, bu da geçti. Vallahi arkadaş <laughs> doğru söylüyormuş ya. Toplamda 33-34 on arası para vermiştim. 34 diyelim. Bunların tanesini STR Ortasav gelmiş bir tane. Başka var mı?
Çok bir değer fark edeceğini zannetmiyorum. Aynı fiyat diyebiliyorum. Tanesi 10.60 mı 10.70 mi neydi ama ben 11 won'dan atarım düz. Çünkü yanga kurmayı sevmiyorum. Sınıra falan takılıyor başka yanklı itemler olduğu için. Hepsine düz 11 desek 44, ona da 34 desek 10 won bir kar oldu. Adamın içine doğmuş yani, antikadan kar edeceğim hem de Yakut'tan nerede görülmüş. Hesabı Elementer'den indirdim. Artık Elementer'e giremeyeceğiz bir süre. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir 35 gün. <laughs> 9 dakikası kaldı, bitti. Biraz Altın Kral ganimeti aldım. Yeni geldi bu hemen. Şeyleri de oynayacağım zaten. Şöyle biraz set biriktirdim. Üstümü müsait yapayım. Bunları da oynayacağım. Hadi bakalım. İnşallah güzel güzel 11'li kor çıkar. Buraya toplamda 10 won verdik diyebiliriz. Hadi bakalım. Değerli çıktı, güzel. Tandioksit güzel. Büyülü metal çok iyi. Ah, yanlış yere açmışız. Fasulye çıkma kardeşim. Kral destesi, kral destesi. Güzel dedik ya, hemen şey yaptı bak. Dur hemen bir karakter atalım. Hadi bakalım devam edelim. Bir titan dioksit daha bak. Nasıl kendine geldi gördün mü? Arttırma kağıdı, pek işimiz yok. Bir tane daha metal ver bari lan. Bir titan dioksit daha verdi. Ne kadar... Aa, bunlar düşmüştür lan değil mi? Event çıktı, ben de seviniyorum. En son 2 won mu neydi galiba, tam hatırlamıyorum ama. Bir destansı, bir değerli. Tamam bak. Muhteşem YouTuber taktiğini yapmıyoruz kardeşim. Dümdüz açacağız. Antika Yakut. Oo. Güzel. Bu ne ya? Oğlum burada Yakut mu varmış? Neyse şaşırmıyoruz. Devam olabilir. Unutmuşuzdur. Ender Yakut. Hemen üste vururuz. Ender Yakut. Oğlum ne oluyor lan? Bugün bir şeyler mi denesek? Hadi bakalım koçum. Sen de geç yavrum. Geçmedi. Bir tane yanda olabilir. Bu geç altyapımız kalmasın. Hadi bakayım. Yine yandı ya. Seni vuruyorum lan. <laughs> Her şeyi berbat ettik. Her şeyi. Neyse güzel güzel. Kazandıklarımız güzel. Bunları şöyle bir burayı bir temizleyelim. Evet arkadaşlar. Şansımızı 27 level lonca boss'unda deneyeceğiz. <laughs> Bugün şanslıyız, bir şeyler deneyelim dedik. Neyse biz şimdi şaka maka 27 level lonca boss'una gireceğiz. Lonca 27. Bakalım nasıl, ateşli diye biliyorum. Ali'nin videosuna bakmıştım da 24'ü kesemiyoruz maalesef. Büyü saldırısı istiyor. 21'i kesmiştik. Şimdi 27'ye gireceğiz. Evet içeri girdik. Şimdi girişimizi yapacağız. Haydi bakalım girişimizi yaptık. Şöyle simya setimizi de açalım. Kritik derecimizi de basalım. Dedim aman aman. Nereye geldik? Bir de enerji basalım. Çünkü vuramamaları lazım. Üf Allah'ım slotlara bak. Şimdi bu Hakan'ın suru ezik olduğu için ben ona savunma verdim. Tamam mı? Büyülü keskinlik ya. Hani bir bedensel kadar sağlam olmuyor biliyorsunuz. Kendime de STR verdim dedim çok vurayım falan. Ufaktan burada slot keselim. Burada da Yani 3 ila 13-14 dakika arası kesiyorsun. Tam bir süresi yok benim bildiğim. Şimdi yine tecrübe edeceğiz bakalım. Slotları keselim, boss'ta görüşelim. Tam bilmiyorum ama galiba belirli bir slot sayısı var çıkan. Çünkü bak 14 dakika oldu oto avda çar. Belirli bir slot sayısını kesmeden galiba atmıyor. Yani dakika ona göre kısalıp uzalıyor. Bir sürü de boss çıkıyor, şu rakşalar var ya, nasıl okunuyorsa. Onlar da sürekli zıplattığı için yavaş kesiliyor. O yüzden süre uzuyor. Benim şu anlık anladığım bu. Heh, sonunda be. 17 dakika oldu ya. İkisinden biri abi. Ya belli bir şans var artı basma gibi. Rastgele açılıyor portal ya da belli bir slot öldürüyoruz. Haydi şöyle artımızı alıp girelim bakalım. 27 boss'u neymiş, kimmiş? Lan dur, oto avı kapatalım. Abi ejderha 21'de de yok muydu lan? Dur bir dakika abi, biz buradan bir çıkalım. Köşeye gidelim. Ama arkadaşlar bejli itemleri depoda unutmuşum ya. Boss biraz sağlammış. Savunma markası falan bastım ama kesmiyor. Bir de işin kötü tarafı bejleri unuttuk. Ataklı itemleri de unutmuşuz ya. Direkt Elementer Dünyası kombiniyle geldik bakalım. Marka falan bastım. Bir şekilde idare edeceğiz de sıkıntı işte, çok bej vuruyor. Elmas da mat ya. Nazar da var. <laughs> Hiç beceri yok üstümde, 10 beceri var şu an. Ölmeyiz inşallah. Dur bakalım. Direkt yarı can zaten iniyor da. Hadi Allah'a emanet, keseceğiz bir şekilde de çok sektiriyorlar. 150 tane Marty Vaksar çıkıyor baksana. Boss'a da vuramıyoruz yani rahat. Canını biraz indirmeyi başardık. Hem çok vuruyor hem de acayip sektiriyor ya. Bayağı zor. Çok boss çıkıyor. Keseceğiz gibi duruyor ama bakalım. Çünkü yavaş yavaş iniyor. Eğer sonda hasar yarıya inmezse keseriz. Bu ne lan? Oğlum şifacı falan çıktı lan. Allah Allah. Olaya bak sen. Jotun gibi he. Valla ben de bilmiyorum, gösteriyorum öyle. İlk defa yapıyorum ya. Üstümde de 25 ateş var. Can çekişiyoruz anasını satayım. Canını fullledi şifacılar. Olaya bak. Herhalde biz kalan 36 dakika uğraşacağız. Jotun gibi 3 parti daha çıkacak o zaman şifacı. 4 tane çıkıyor ya toplam. Yandık arkadaş. Evet, sonunda <laughs> tamamladık. Oh be, çok şükür. 250 verdi çarbaşı. Ama yerde bir şey var mı? Maalesef. Yere bir şey atmamış. Benim pet bitti. Yakut küpü emanet aldım. Üstümde ruh <laughs> kristali. Çok rezil bir halde geldim. Delicili falan bir şey almadık. Direkt neyse o. Ateş de hiç yoktu yani, çok zorladı. Bende 25 var. Hakan'da da 19 var işte, sadece Yakut var onda. Bende de kasta 6 var. Çok zorladı. Özellikle beni çok zorladı. Pet bitti. Rezillik ya. <laughs> Ama kestik. 250, 250, 500 madalya temiz. Allah bereket versin. Almış bulunduk. Şimdi çıkışımızı atabiliriz. Zorladı ama çok zorladı. 21 ile alakası yok. 21 ben tek keserim ama bu bayağı zorladı. Bir de 5 tane şifacı çıktı. 5 part. Ben 4 sanıyordum. 5 kez çıktı. Yanlış mı saydım acaba? Evet, bir şey tecrübe ettim. Şu an 21 level boss'undayız. Char kendi kendine kalkıyor abi. Dedim bu boss kolay. Basit ya. Hani bir şamanı kaldırmayayım dedim.
Şu ana kadar hiç kaldırmadım. 2-3 kere falan hep kendi kendine kalkıyor. 10 numara. Bak bu güzel bir bilgi oldu. Bunu ben de bilmiyordum. Dedim bir deneyeyim. Uğraşıyoruz çünkü. Şimdi Alastor'da öyle değil. Alastor'da bir de kalkma süresi 2 dakikaymış. Dışarı falan atıyormuş. Orada sıkıntı ama burada sıkıntı yok. 21 boss'unu da indirelim. Bak bu boss gerçekten kolay. Kendim girdim buna direkt. Petim falan da portum da yok. Direkt mancanı inmeye başladı. Mis. Bunu tek de kesersin ama 27 zor abi. 27 kesilmez. Sıkıntı. Şöyle bu boss'u da temizledik. Hakkın rahmetine kavuşturduk. Az önce 90 tane efsun attık. Maalesef yelpazeye bir şey gelmedi. Hakan kardeşime teşekkür ediyorum. Bana efsunlarını attı. İnsan para almazdı. Askeri diyoruz, askeri hediyesi, yazıklar olsun. <laughs> O değil de cidden buna nasıl getireceğiz ya? Ben şimdi ufaktan çark kasmaya başlayayım diyorum gitmeden artık. Ganimet petim de yok. Bu arada bedensel itemlerini de pazara attım. Kısaca bir göstereyim ya, fiyatlarını göstermeyeceğim. Şunları attım. Kask satılmasın diye pahalıya attım. Harici kendi kullandığım itemleri piyasanın biraz üstüne attım. Zırhla şeyi de attım. Silahı 1300'den attım. Zırhı da 1300'den attım. Zırhın gitme ihtimali yüksek. Silah belki gitmeyebilir ama 1300-1200'e satsam da o fiyatlara öyle vuracak bir yılan alamam. Ya baktığın zaman gitmesi <laughs> lazım aslında. Hani çünkü ufak tefek STR orta hesabına vurduğun zaman tabi yılanlarda 10 kritik 10 delici alıyorsun her türlü ama yine de artı 12 artı 13 arası bir yılan silahı kadar vuruyor. Çünkü enerji bastığında bile aldığın ort fazla mesela. Bir ort daha fazla alıyorsun 50'yi geçtiği için gibi gibi. Dursun bakalım. Bir kaskın satılmasını pek istemiyorum. Onu pahalıya kurdum. Harici normal fiyatların biraz üstüne koydum işte. Bir ay yokum ya, kar olsun diye kendi itemlerimi. İkisinin çarı da 3000 şu an yank olarak. Fullledim tamamen, bir won bile boşluk yok. Hem şamanın hem bedenselin hesabında. Bir tane de saç stili buldum. Baktım 30 M dedim, yer kaplamasın kafasına takayım. Şu ayakkabımı atmadım bir tek. Bu lazım olur bana. Satılmaz zaten bu artı altı bir şey. Bu kadar. Zırh bunun burada. Kostümler falan giderse yine tamamlarım. Şeyi doldururum. Eldivenimi falan da attım. Bunu da biraz hafiften pahalıya attım. Çünkü bu Efsun'da bulamam bir daha. Kalan her şey normal zaten. İnşallah güzel satışlar olur. Güneşli bir perşembe gününün sabahından yolculuğumuza 2 gün kalmışken zırhımızı pazara kurmuştuk biliyorsunuz. Bir teklif geldi. Şöyle 1310'a bunu eklemiştik. Alalım zırhımızı. Teklifi ben de kabul ettim. CH5'e geçelim. Arkadaş bizi orada bekliyor. Geldik bakalım CH5 depocuda buluştuk. Şöyle zırhımızı koyalım. Teklif şu. Çift TP absorbe, kusursuz yaşım. Üstüne 2.5K HP, 50 STR, 10 kritik, 5 saldırı hızı. Çok güzel bir okyanus ayakkabısı. Satılmazsa ben bunu kesin becerili itemim yaparım. Bayağı beğendim ben bunun efsununu. Artı 350 won. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşımıza veriyoruz. Bu zırh da güzeldi. Yani ana efsunuyla 6-7'si aşırı elit değildi ama defansı falan çok güzeldi. Güle güle kullansın. 6-7'si çöp dedik. <laughs> Arkadaş direkt değiştirmiş.
Aura'da kullanacakmış. İyi farmlar diliyorum kendisine. Keşke buz gelseydi şimşek yerine. Zaten şimşek slotları çok vuramıyor. Her şeyde şimşek olunca. Pazara da tekrardan ekledim ben bunları. Ya bu yeşim 750'ye kadar düşüyor. 900'e kadar çıkıyor. Biraz karışık. Şu an 900 pazarda en ucuzu. 830'a falan kursam belki giderdi ama hani 20 won bu böyle bir simya için komik gelebilir ama <laughs> gerçekten öyle oluyor. Gitmeyse gitmeyebiliyor. Bir anda piyasada türeyebiliyor falan. Bunu biraz pahalıya attım yine. Bunu ben kullanırım abi. Ben HP ve defansı çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten. Tam benlik bu. Ederi 100-110 belki. Ben bunu 150'ye attım. Burada da antika yeşim buldum ya şeye bakarken. Yakut zaten vardı. Oo, safir falan da var. Ben bakayım ne var ne yok. Onları da ettim. Pazarda biraz boşluk kaldı. Bu pazarı yine maxlayayım. Şamanla bu max kalsın. Kalan itemleri de diğer pazarlara ekleyelim. Arkadaşlar ilk kaybımızı verdik. Bir onu da söyleyeyim. Başka bir şey yapacaktım dedim. Bunun pazarında pahalı bir item var mı? Hani savaşçıya kurayım de olsun. Hayırlı olsun. Sunak'ta kullandığımız tılsım vardı ya. 31 karanlık, 25 buz, 4 savunma. O 65 won'dan gitmiş. Pahalıya atmıştım aslında ama. Neyse hayırlı olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Alsınlar güle güle kullansınlar. Ya pahalı dediğim de kardeşim hani bu item adamın işine yarıyorsa 15 won'a bakmaması lazım. Ben de öyle yapıyorum. Çok güzelse, çok hoşuma gittiyse. Gibi gibi. Biraz birikmiş kart setim vardı. Onları oynayayım dedim. Şöyle size kendi taktiğimi göstermek istiyorum. Dedim hamle atana kadar bir iki el yapayım. Bu altın mı? Altın. Tekte oynuyorum hamlımı atana kadar. 130 set vardı. Birinden bronz aldım. Bundan altın aldım. Bir tane site var. Ona bir bakayım dedim de çok saçma geldi. Yapamadım ben onu. Benim kendi taktiğim bu. Event yani yarısından çoğu bitmiş olacak ama gene de göstereyim. 5 tane boşluk bırakıyorum. Event ekranında olduğu gibi. Kısaca buna bir değinelim. Genelde 5'leri ve büyük sayıları bulmaya çalışıyorum ki zaten 4 ve 5 ile şuradakilerle kalanları toplarız. Şöyle atıyorum mesela 5 ve etrafında 5 var. Çok güzel. Onu mavi potla gösteriyorum. Etrafında 5 olmayan herhangi bir sayı bulursam kırmızı potta, kralda mor pot. Şimdi bu 5'in etrafında 5 var. Şuralarda da olabilir, şuralarda da olabilir. Şuraya bir atalım. Bir etrafında 1 var. Demek ki bu ortada en azından bir tane 5 var kesin. Yani burada bir yerde, hatta belki tüm 5'ler şu ekranın şu tarafında bile olabilir. Onu denemek için şimdi devam ediyoruz. Şuraya da bir tane koyacağım. Bakalım burada da mı 5? Buralar alev atıyor. Zaten bir tanesini kesin bulduk. Diğerini de bulmamız lazım. Şöyle tıklayalım. Evet bulduk. Bir tane daha bulduk. Şimdi 5 bir tane daha yanıyor. Bu 5'in yanması bundan sebep olabilir. Bu da bundan sebep olabilir. Yani şurada da 5 olabilir. Şu an diğer 5'in nerede olduğu meçhul. O yüzden arayacağız. Şuraya bir tane atalım bakalım.
Oho kral güzel. Kral ama etrafında 5 yok. Çok önemli değil kralın etrafında 5 olup olmaması. Kralı bulduk. Demek ki burada 5 yok. Ben bu şekil bu şekil tamamlıyorum. Bir tane şuraya atacağım. Buraya 5 burada çünkü. Diğeri de burada. Buraya eğer 5 bakalım, evet var. Nerede olabilir? O zaman şurası kesin 5 diyebiliriz. Şu ikisinden birisi 5. Bakalım. Şurası 5 o zaman arkadaşlar. Şurası 5 kalıyor. Şöyle görmek için tıklayalım hatta. Normalde tıklamazdım. Ama <laughs> bir tek o kalıyordu. Ona da bir tane koyalım. Biraz potları az koymuşuz. Şu an tüm 5'ler tamam. 5'lere değmeden puan toplayacağız. Bunu da 4 ile yapacağız. Ama hiç 4 bulamadık. Sıkıntı o şu anda. Bakalım 4 bulana kadar devam. Zaten oyunun mantığı bu. Genelde puanı 4 ile toplarsın. Evet maalesef bir tane 4 bulduk. Yandık. Oraya bir tane 4 bırakalım biz. Etrafında 5 olmayan. Hadi bakalım. İnşallah 4'lere denk gelmeden bol bol puan toplamamız lazım. Burada artık şans yani. Çünkü hiç 4 bulamadık. Heh, bulduk. Mükemmel. Tamam. 5 de şimdi o zaman nerede 5 var kardeşim? Şu ortada 5 var değil mi? Şu üstten 3 tanesini açabilirim. Kafadan bu şekilde. 3 tane hemen açalım. Diğer 5 2'nin solunda olduğu için buradan bir şey açamıyorum. Diğer 5'e gidiyorum. Bir de bu 5'e gidiyorum. Demek ki şu alttaki 2 taneyi açabilirim. Bir tanesi 4 çıktı. Güzel. Bunu da açabilirim. Bu da 3 çıktı. Bakalım açabileceğim başka kart var mı? Biri buradaydı. Biri de buradaydı. O zaman şu üsttekini de açabilirim. Galiba bu da son zaten. Bunu da açtık. Puanımız kaç oldu? 300 oldu. Şu anda açabileceğim hiçbir yer kalmadı. Hiç 4 bulamadık. Birazcık şanssız oldu. Şöyle göstereyim. Bir 5 burada. Her yeri kaplıyor zaten. Diğeri burada üstü kaplıyor. Bu da altı kaplıyor. Sadece kral kaldı. O yüzden birbirine değmeyen 5 de yok. Hani bu 5 direkt çöp olacak. Nereye basarsak basalım çöp olacak. Yapacak bir şey yok. Kralı da biliyoruz zaten. Mantık bu. Bu herhalde gümüş mü oldu? Ne oldu? Galiba gümüş oldu bu. Ya bu şekilde oynuyorsun bunu. Güzel bence. Valla iki elden pratiğimi attım şeyimi. Hamlamamı attım. O güzel oldu. Ben böyle tüm kartları beşli beşli bitireceğim şimdi. Bence böyle daha kolay. Siz de yapabilirsiniz. Hiç bence programa gerek yok. Arkadaşlar hemen bak bir sonraki tur. Mesela bak böyle kalınca yapacak hiçbir şey yok. 3 tane 5'i buldum. Biri burada bakın. Kapattığı alanlara bakın. Biri burada. Biri de burada. Yani bir adet açılacak bile yer yok bana. Bakayım. He, bir adet var. O da burası galiba. Bu kadar. Açılacak hiçbir yer kalmadı. Şu an hiç yapacak hiçbir şey yok. Sıfır. Sadece şunu açabilirim. Maalesef. Böyle olunca da artık şanssız oluyor. Kralın yerini de bilmiyoruz. Rastgele sallayacağız. Böyle de olabiliyor. Bunda da direkt bronz alıyorsun. Bunda yani taktik maktik alakası yok. Yapacak bir şey yok. Bunu küsurat kalmasın diye ikili oynamıştım. Şimdi 5'i 5 devam edeceğim. Bir yandan oynamaya devam ederken altın kralları birkaç tane item alalım. Şöyle 45 won'dan Bir tane kolye alıyorum. 1.5K kritik, 10 kritik, 4 patronlu. 1.5K kritik ha. Yaşlandık ya. Evet, kapı kapanırken arkadan bir ticaretimiz daha var. Arkadaşlar lütfen kızmayın. Gidiyorum bak. 1,5 gün var. Bunları <laughs> almak zorundayım. Pazara item atmak istiyorum. 118 şaman benim yazalım arkadaşa. 690 won'dan anlaştık. Tabii ki de hiçbir zaman yapmadığımız gibi ölü fiyat vermiyoruz. Aldığımız itemler 40 ort, 8 metin yayı emdirilmiş 9 kuşaklı bir hakim kuşağı, 9 kuşaklı. Bir tane de 44 ort, 3 delici, 18 buz, 8 metinli art 9 zodyak hançer. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Güzel fiyattan aldık bence. Yani piyasa altı bak. Ölücülük değildi bu. Ulan ya abi bak parayı bitireceğiz diye acele ettik. Ya ben bunu 11 ort zannettim. Ben bunu 11 ort diye aldım ya. <laughs> Oğlum bizim kar buraya gitti. <laughs> Şaka gibi ya. Ben bunu 11 ort zannettim. Niye bilmiyorum ya. Her şeyi tamam dedim. Buzu 2, 2 metin falan. Niyeyse ben bunu 11 ort zannettim. Öyle teklif verdim. Neyse sağlık olsun ya, sıkıntı yok. En azından zarar değil. Parayı kurtarırız yine. Kafa kafaya gibi bir şey ama şu an. Bu birazcık saçma ve yanlış bir hareket oldu. O da nazar olsun ya, bir şey olmaz. Hep kar mı edeceğiz? Oynamam bitti setleri. Bir tane 5 tane altını elimle verdim. Birkaç tane hatam oldu. Video falan izliyordum. Bir arkadaş yazdı derken bayağı bir kötü oynadım. <laughs> Bahaneleri geçersek. Şunları şöyle bir açayım ben. Bir ya da iki belki set atar. Attı. 2 olmaz ya. Bir 4 yap en azından, yoksa oynamam. Kararsız bıraktı beni ya. Neyse kalsın. Bunları da beraber açalım. Yani minimum 5 altın, bir 10 tane falan da gümüş benim kendi hatam yüzünden. Bir tane her şeyi bulmuşum. Yanında video izliyorum. Kralın yeri belli, her şeyin yeri belli. Başkasına tıkladım gibi gibi. Önce gümüşleri hızlıca açalım. Bakalım. Buradan bir metal iyidir. Çok hızlı açacağım bakalım çıkacak mı? Tık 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 tık. Ulan hiç çıkmadı mı lan? Yazıklar olsun be kardeşim. Bu arada 4 oldu set. Gelelim. Hadi bakalım altınlara. Haydi oğlum buradan 2 metal, 2 tane de ay taşı istiyorum. Evet, oyun bug'a girdi. Bir pet kitabı. Hemen devam edelim. Hız iksiri. Eyvah bu yukarıda kalmış. Demirci güzel. Hız iksiri. Deste 5 oldu. Ha, tamam deste verip durma sen de ya. Allah Allah. Ver metali. Oğlum kendi emeğimle kastım diye mi böyle oldu? Oğlum hadi lan. Çarkar şunları otavda. Yine deste verdi. Bir metal ver. Heh, bir tane metal verdi. Bir de fasulye. 21 sandık. Yani sandığın 30 M olduğunu düşünürsek metalle demirci şey yapıyor ama gerçekten kötü açıkçası. Şunları da açalım. Bir ender yakut çıktı. Buradan yakut deneme şeyimiz var. Pet kitabını da açalım. Hayalet kitabı çıktı. Şu üstümüzü bir toplayalım. Evet, kalan 5 tane şeyi oynadım bu arada. Yakut'a gitmeden. Oradan bir tane de altın aldık. Yani 5 tane. Onları da açalım bari.
Metal 2 olur mu? Metal 2 olmadı ama ay taşı geldi. Güzel, en azından değerdir yani. 5 sandığa göre iyidir. Ay taşı haricinde de bir şey atmadı. Hadi bakalım. Bu arada depoda satılacak itemler buldum. Yani pazara atılacak. Onları da ekleyeceğim. Geçir bakalım. Geçenkinde yakmıştık. Bu sefer geçirdik. Güzel. Bunu da ekleriz pazara. Ufaktan bir durumumuzdan bahsedeyim. Öyle videomuzu kapatalım. Şöyle bir paramız var. Satışlar oldu birkaç kere. Onları göstermedim ufak tefek. Onun haricinde 3 pazar full dolu. Diğer pazarda da herhalde bir 2000 wonluk falan item vardır. O full dolu değil. Yani 10.000 won falan diyebiliriz. 10-11 bin wonluk item kurduk. Biraz da paramız var. Hadi düz hesap 12 olsun. Bakalım inşallah dönüşte bakacağız. Artık bir ay sonra falan aşağı yukarı 30-35 gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Vedalar ancak güzel yürekleri acıtır.